Bugün yazın lezzetini kışa taşıyacağız. Fasulyemizin. Yazın bu güzel güneşini alan toprağın bu verimliliğini, bu güzel lezzeti kışın nasıl yeriz? Ve neden? Çünkü dünyada gördüğünüz gibi inanılmaz bir enerji krizi var. Buzdolabına koyduğumuz, difrize koyduğumuz malzemelerimizi enerji olmadığı zaman ne yapacağız? Bozulacak. Ama bizim bu konserveyi çok eski yöntemlerimizi nasıl taşırız? İşte onu göstereceğiz. Bunu yapmak için, bu fasulyeyi yapmak için neler gerekli? Hemen bakalım tezgahımızın üzerine ve konservemizi yapmaya başlayalım. bir kilo taze fasulye. Ne kadar taze olursa o kadar güzel. Pazarda elimizden seçelim mümkünse. altı yüz gram domates, kırmızısından, güzel böyle en güzelinden. Bir tane kapya biber, iki tane de eğer acıyı seviyorsak acı, yoksa tatlı diyorsak böyle köy biberleri var acı olmayan, ondan koyuyoruz. Zeytinyağı, tuz ve kullanılmamış kapaklar ve kavanozlar. Bunları aldığımız zaman hemen başlayabiliriz. Önce ocağımızın altını yakalım. Bir tencere ve ocağımızın altını yakıyoruz ve yarım fincan zeytinyağı koyuyoruz. Fasulyemizi hemen suyun içinden alıp yağımızın içine atıyoruz. Ayrı bir tenceremize iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyoruz. Hemen biberlerimizi doğruyoruz. Evet, domateslerimizi doğruyoruz şimdi de. Domateslerimizi doğradık ve hemen biberin üzerine atıyoruz. Domatesimizi koyduk biberimizin üstüne ve karıştırıyoruz. Bunu da soteleyeceğiz ama az, çok değil. Domatesimiz yarı ölgün olacak. Yani tam böyle kendini bırakmayacak, hafif diri kalacak ve altını kapatacağız. Dakika söyleyemiyoruz çünkü kimimiz ateşi fazla açacağız, kimimiz az açacağız. Onun için dakikası yok. Onu kendi göz kararı anlayacaksınız.
Malzemelerimiz hazır. Fasulyemizi kavurduk. Domates biberimizi kavurduk. Şimdi iki tane yanımıza kavanoz aldık ve daha sonra tenceremizi alacağız ve bu tencerenin yarısına kadar su koyacağız. Ağzını kapatıp kaynatacağız. Kaynattıktan sonra bir daha bakacağız. Kapak çalışabilir. Kaynadığı zaman iyice kapalı olup olmadığından emin olacağız ve çıkarıp ters çevirip koyacağız. Şimdi bu işlemi hep beraber yapalım. Önce domatesimizden biraz altına koyuyoruz. Şöyle. Evet. Fasulyemizi koyuyoruz. Şimdi tekrar domates koyuyoruz. Evet. Evet. Bu hazır. Hemen öbür kavanozumuzu da hazırlayalım. Domatesi koyuyoruz. Kavanozlarımız hazır. Gördüğünüz gibi sosu koyduğumuz zaman dikkat etmemiz gereken bir şey var. Sosun, yani domatesin suyunun kavanozun yarısına kadar gelmesi gerekiyor. Tuzumuzu atıyoruz. Bir çay kaşığı. Tuzumuzu da attıktan sonra ağzını kapatıyoruz. Kapaklar sıfır olacak. Buna çok dikkat edelim. Kullanılmamış olacak. Elimize sıfır bir tencere alıyoruz. Ocağımızın altını yakalım. Ve kettle'da daha önce kaynattığımız suyu boşaltıyoruz içine. Şimdi burada önemli bir detay vereceğim. Biz konservemizi kavurarak yaptık biliyorsunuz. Bunu çiğden de yapabiliriz. Kavurarak yaptığımız için koyacağımız su, tencerede kaynatacağımız su konservenin yarısına kadar gelecek. Ve on beş yirmi dakika kaynayacak. İndireceğiz. Kapağını tekrar kontrol edeceğiz. İşlem bitmiştir. Fasulyemiz kaynar olduğu için, domatesimiz kaynar olduğu için koyduk. Çok sıcak olduğu için suyumuzun da sıcak olması lazım. Aksi takdirde çatlar. Konservemiz on beş yirmi dakika kaynadı ve artık hazır. Altını kapatabiliriz. Ve elimiz yanmasın diye konservemizi böyle alalım içinden. Hop. Bir bez, bez gerekiyor. Çünkü bunu yaptıktan sonra yorgan gibi üstünü kapatacağız. Bakalım, sıcak olduğu için dikkat ediyoruz. Evet, yerinde.
Kontrol ediyoruz, kapağı gevşeyebilir. Hepsi gevşemez ama gevşeyebilir. Mutlaka hava almaması için kapağı kontrol edeceğiz. Bunlar hazır. Ve bunları şimdi ters çeviriyoruz. Böyle ters çevirdik. Şöyle. Ve üzerini kapattık. Kış uykusuna yatıyorlar. Tam bir gün soğuyana kadar böyle kalacak ve daha sonra güneş görmeyen oda sıcaklığında bir yere koyun. Ne zamana kadar mı? Sonsuza kadar artık bu sizin. Canınız ne zaman isterse o zaman yiyin. Afiyet olsun.